Aslında paganizmin özü tek tanrıcı. Hani tek bir yaratıcı var, dişil ve eril yönü var. Ama politeizme dönüşmesi işte siyasi bir şey. Çünkü iki devlet savaşıyor. İki devlet savaşırken yukarıda da iki devletin tanrısı savaşıyor. İkisi anlaşırsa kardeş oluyorlar. Artık o iki tanrı panteona kardeş olarak geçiyor. Yok biri kazanırsa onun başına geçiyor. Hani böyle böyle şey var. Siyasetin yansıması var. En basiti
Yani yerdekilerle savaşı kadar göktekilerin de savaşı var.
aynı İlyada gibi. Ve en önemlisi Babil'in en meşhur destanı Enuma Eliş. Enuma Eliş'te Marduk bütün tanrılar üzerinde kesin zafer kazanır ve gökyüzünü sembolize, bazı tanrılar gökyüzündeki gezegenleri sembolize eder, onları yerine yerleştirir. Aslında bu nedir? Marduk Babil'in tanrısıdır. Babil kazanmıştır. Babil siyasi birliği kurar. Yani Babil'in tanrısı orada yukarıda Marduk oluyor. O yüzden hani o böyle bir politeizm çıkıyor. Bir yerde Enki var, bir yerde Enlil var.
İşte bu, ben de tam onu soracaktım. Bu tanrıları bir tanımlasak mı? Yani Enki kim, Enlil kim, Marduk kim, iyi midir, kötü müdür?
Yani en basitlerini yapalım. Evet, zaman içinde.
Belli başlı kadim tanrıları bir tanımlasak.
Ya aslında sorun şurada. Bunlar tarihte aynı anda ortaya çıkmış değiller. Zaman içinde devletlerin siyasi ilişkileri sonucu aralarında bir hiyerarşi oluşmuş. Ama baktığımızda tabii en önemli Anu var. En baş yerde. Anu var, İlu var. Daha sonra Sami dinlerde İl, El, İlah, bütün kök, Elohim, bütün kökleri verecek olan. Ama Anu var ve ondan sonra tabii ki hangi devlet öne çıktıysa onun tanrısı öne çıkıyor. Ve Mezopotamya'da bir dönem Enlil ortaya çıkıyor. Enlil ve Ninlil ikilisi, hep bunlar çoğunlukla çift olarak. Enlil'in en önemli yanı tabii Lil kökü her yerde var. Rüzgar, hava diyorlar. Lilith, az sonra İbrani inançlarında göreceğiz. Ve ana tanrıça olarak Babil'e İştar olarak geçecek İnanna var. Şimdi bu çok önemli. Çünkü İnanna adı üstünde hemen hemen bütün şehir devletleri ana tanrıça olarak kabul ediyor İnanna'yı. Erkek tanrı değişiyor. Bazen İnanna Enlil'e gidiyor, Enki oluyor. Anu, ama daha çok Enlil'le olan şeyleri var. Ve ana tanrıça figürü İnanna Yunan Afrodit'i gibi döllenmede büyük bir rol oynuyor. Döllenmede oynanan rol aynı zamanda toprağın bereketi, ürün vermesi.
Bereketlenmesi.
Çünkü toprakta bir anne kadın gibi gözüküyor. Yılın belli mevsiminde ürün veriyor. Erkek tanrı onun yanındayken. Belli mevsiminde ölüyor erkek tanrı, onu dölleyen ve ürün vermiyor. İşte o bahar döneminde onunla birlikte döllenmesi söz konusu ve ürün vermesi. Şimdi ana inançlar bunun etrafında geçiyor. İnanna'nın yer altına inişi, işte ondan sonra çıkışı en önemli mitoslar. Hep tarım kültlerinin bir açıklaması. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Tarım kültleri toplumdan topluma değişiyor. Ama Anu'nun çocukları anlamında şu konuya açıklık getirmek istiyorum. İçimde büyük yara. Burada hazır sopam da elimde.
<laughs> Benden uzak olsun o sopa.
Kimlere atacağım belli sopayı. Anunnaki denilen bir kavram var. Şimdi Anunnaki Mezopotamya inançlarında çok büyük rol oynuyor. Şimdi tanrılar tarım yapması için görevlendirdiği varlıklar Anunnaki. Tarım kültlerinin bir parçası. Onlar da insanları çalıştırıyor ya da insanlar ondan şey yapıyor, tarımla ilgili olarak ritüel yapıyor. Şimdi öyle bir hal oldu ki Anunnakiler insanı yaratan varlıklar diye geçmeye başladı. Bir tane adamın yazdığı bir kitap yüzünden bütün herkes bizi Anunnakiler yarattı. İşte Anunnakilerin yarattığı genetik deneyin sonucuyuz falan. Bambaşka bir din çıktı ortaya. Anunnaki her zaman için böyle işte Anunnaki tabletleri Sümer'in %90'ını oluşturur. Palavra. Yok böyle bir şey. Kim uyduruyor? Böyle işte YouTube fenomenliğine oynayanlar uyduruyor. Botero. Bütün tabletler basıldı. Türkçe'ye çevrildi büyük bölümü. Şu kadar bir kitap. Mezopotamya mitolojisi diye bütün tabletlerin yani hepsinin bir bölümü var. Kramer'in kitaplarında var, okusun insanlar ya. O kadar kolay ki insanlar tablet okumasın, kitap okumasın, onu okumasın. Abi zaten bunlar uzaylı, Anunnakiler yaratmış bize. Demek kolay geliyor ama Anunnakiler de tarım kültünün bir parçası. Bunu çok iyi bilmek lazım.
Yani diğer panteonlar gibi Anunnakiler de bir panteon olmanın çok da ötesinde değiller diyorsunuz.
Evet, değiller. Öyle değil. Ama şunu söyleyebiliriz. Mezopotamya inançları tarım bazlı. Tabii ki Enlil var. Enki var. Tanrı olarak. Bunların tabii kendi aralarında maceraları var.
Bu iyilik ve kötülüğü mü simgeliyorlar mı?
İyilik ve kötülük değil. Yani Enki biraz daha böyle şey, Kramer ona kurnaz der. Böyle biraz daha, evet kitabı var.
Evet, Kurnaz Tanrı diye kitabı da var değil mi?
Hani biraz böyle üçkağıtçı falan geçinir. Enlil tabii daha şey yapar. Ama ve lakin ikisi de Tabletlerde geçer. Şimdi inancın en büyük kısmı burada. Tabletler yazılmaya başladığı zaman elimize ritüeller geçiyor ve Enlil'i ya da Enki'yi yerine oturtabiliyoruz. Nasıl oluyor? Elimize geçen tabletlerden bir çoğu ritüel tabletleri. Yani tapınağa gittiğimiz zaman yapılan ritüeli anlatıyor. Nedir? İşte burada Enki, Enlil buralarda görev alıyor. Bir ritüel tabletinin çok önemli bir başlangıcı var. Her zaman için. Böyle bir şey büyü ya da ritüel olduğu zaman tablet en eski zamanlardan başlıyor. Nereden başlıyor? Başlangıçta yer ve gök bitişikti. Tanrı Enlil, Enki, Anu değişir ama Enlil çoğunlukla yer ve göğü birbirinden ayırdı. Başlangıç hep öyle başlar. Çünkü yaratılıştan itibaren olan bir sürecin devamıdır. Bütün olan her şey. Çok güzel bir şey var burada, bulursam, bulamazsam ezbere anlatacağım. Tabii Paganizm kitabında var. Mesela adamın diş ağrısı var. Ağrıyor mu? Hemen hemen yapalım.
Biraz. <laughs>
Şimdi dişi ağrıyor, dişçi yok. Nereye gidecek? Geçecek biraz sonra hemen ritüeli yapacağım. Ne yapacak? Tapınağa gidecek. Tapınağa gidiyor. Rahip karşılıyor, hani soylu biri. Hatır sayılır biri. Rahip de ritüel yapmaya razı olmuş. Hemen tabii ilk yaptığı iş tavuk, yumurta ne getirdiyse rahibe teslim ediyor. Ondan sonra ritüel başlıyor. Tablettekinin aynısı. Tablette öykü var. Başlangıçta yer gök bitişikte. İşte <clears throat> Tanrı Enlil, Enki bunları ayırdı. Sular oluştu. Gökten yağmurlar yağdı. Kanallar sularla doldu dışarıda olduğu gibi. Kanalda kurtlar meydana geldi. Kurtlar insanın dişini istedi. Enlil de onları öldürdü. Böyle aptal bir hikaye. Ama baktığımız zaman ritüelde sular, şimdi insanlar kurtların nereden çıktığını bilmiyor. Suyun içinden kendine oluştu zannediyor. Yer gök bitişik, sular işte oluşuyor. İçinde kurtlar var. Gidiyorlar Enlil'e, insanların dişlerini istiyoruz diyorlar. Niye? Çünkü elmanın çürüğü gibi kurtların diş çürüğü yaptığına inanıyorlar. Elmada nasıl kurt yapıyorsa. Enlil, Enki orada hangi tanrıya şey yapıyorlarsa Enlil oluyor diyelim. Öldürdüğü an bunları, kurtları, diş ağrısı geçiyor. Şimdi nasıl yapıyorlar?
Adam gitti tapınağa, rahip çıktı dışarı. Ne istiyorsun dedi. Dedi diyorum dişim ağrıyor. Gel diyor, içeri gidiyor. Ondan sonra içeri giriyor. Rahip başlıyor. Başlangıçta yer ve gök bitişikti. Tanrı Enlil onları ayırdı. Ve sular birikti. Kanallar sularla doldu. Böyle başlıyor teatral bir biçimde. Ve işte kanallarda kurtlar oldu. Birileri geliyor himini himini biz kurtuz diye. Ve Tanrı onları <clears throat> öldürdü, ölüyorlar falan. Onlar ölünce diş ağrısı geçiyor.
Harika bir tiyatro ama değil mi?
Evet, geçti değil mi?
Geçti. <laughs> Şimdi bir soru var.
Şimdi böyle bir inanç işte tanrılar böyle. Bir yerde siyasi anlamda olan mitolojiler oluşuyor. İşte kavga ediyorlar, kızıyorlar, o onu kandırıyor.
İhtiyaçları
Gidiyor meyleri alıyor, bir şey yapıyor. Öbür tarafta asıl halk bunlarla yaşıyor, ritüellerle. İşte Mezopotamya böyle.